Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz güzellik ve saç bakım eğitmeni Dilek Ermin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Öncelikle bu güzel davetiniz için teşekkür ederim. Ben Dilek Ermin, güzellik ve saç bakım eğitmeniyim.
Rica ederiz.
Nişantaşı Üniversitesi Saç Bakımı ve Güzellik Hizmetleri bölümünden mezunum. Yaklaşık 10 yıldır güzellik sektöründe aktif olarak çalışıyorum. Daha önce Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı akademilerde güzellik uzmanlığı ve kalıcı makyaj dersleri verdim. Şu anda da Beykoz Özel Eğitim Meslek Okulu'nda özel gereksinimli bireylere saç bakımı ve güzellik dersleri veriyorum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bu sektöre ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı, bir dönüm noktası yaşadınız mı?
Küçükken ben hep böyle bir filmde, bir dizide veya bir kuaförde gördüğüm saç modellerini hemen oyuncak bebeklerimin üzerinde denemeye çalışırdım. O zamanlarda bile el becerim vardı. Ailem de bu yönümü görünce beni bu alana yönlendirmek istediler ve ben de bu yeteneğimin peşinden gitmeyi seçtim. Aynı zamanda bu meslek bana biraz anneannemden de geliyor diyebiliriz. Anneannem eskiden kadınların kaşlarını cımbız kullanmadan eliyle alırmış.
Aa,
Yani güzellik mesleği bizde biraz genetik diyebiliriz.
süper. Genlerle geçiyor bu.
Evet.
Çünkü özel bir kabiliyet bu. Değil mi?
Kesinlikle yetenek.
El becerisi, estetik zevk, bunlar önemli.
Hı hı.
Verdiğiniz hizmetler, çalışmalar hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Okulumuzda bir güzellik atölyemiz var. Bu atölyemize dışarıdan işlemlere danışanlar da kabul ediyoruz. Öğrencilerimle birlikte gelen danışanlarımıza saç bakımı, saç şekillendirme, vücut bakımı, cilt bakımı, makyaj, masaj ve kaş dizaynı gibi hizmetler sunuyoruz. Bu hizmetlerden elde ettiğimiz gelirle de öğrencilerimizle birlikte kahvaltı, sinema, yemek gibi etkinlikler düzenliyoruz. Aynı zamanda atölyemizin ürün ihtiyaçlarını gideriyoruz.
Ne güzel.
Aynı zamanda şu anda bir kozmetik markasının, Alyalina adlı bir kozmetik markasının ürün satışını ve danışmanlığını da yapıyorum.
Çok güzel, tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Peki bu marka hakkında biraz daha detaylı bilgi vermek ister misiniz?
Ya içerik olarak tamamen bitkisel içerikli. Özellikle botoks etkili serumlarından ben çok memnunum. Herkese de tavsiye ederim.
Çok hoş.
Yeni başladım zaten bu firmaya.
Tebrik ederim. Çok büyük bir ilgi var toplumda, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Artık erkekler de bakımlı olmak istiyor, kadınlar gibi.
Hı hı.
Bu da güzel bir şey. Çünkü insana mutluluk veriyor, değil mi? Bakımlı olmak, güzel olmak.
Kesinlikle özgüven kazandırıyor.
Kesinlikle özgüven kazandırıyor gerçekten. Peki sizi farklı kılan özellikler nelerdir?
Beni farklı kılan en önemli özellik hem sahada aktif bir uygulayıcı olmam hem de eğitmen olmam. Çünkü bir işi sadece yapmakla kalmıyor, aynı zamanda nedenini ve nasılını da aktarabiliyorum. Özellikle özel öğrencilerle çalıştığım için sabır, empati ve iletişim konusunda farklı bir derinliğe sahip olduğumu düşünüyorum. Çünkü bir insanı sadece güzelleştirmek kadar aynı zamanda iyi hissettirmek, özel hissettirmek de çok önemli.
Kesinlikle tebrik ediyorum.
Geleceğe dair vizyonunuz, hedefiniz nedir?
Uzun vadede en büyük hedefim hem uygulamalarımı yürütebileceğim hem de eğitimler verebileceğim bir güzellik akademisi kurmak. Bu akademide sadece profesyonel eğitimler değil, aynı zamanda özel gereksinimli bireylere ücretsiz eğitimler de vermek istiyorum. Çünkü bu bireylerin meslek okullarına belli bir yaştan sonra erişimi sınırlanabiliyor. Daha önce bu projeyle İşkur'a bir başvuruda bulunmuştum ve başvurum kabul edilmişti ama o süreç yarım kalmıştı. Şimdi bu süreci tamamlayıp hayata geçirmek istiyorum.
Ne güzel. Böyle hayatlara dokunmak çok önemli değil mi? Bir fayda sağlamak bu hayatı daha anlamlı hale getiriyor.
Kesinlikle.
Çok tebrik ediyorum.
Kesinlikle manevi yanınızı güçlendirmiş oluyor.
Doğru. Peki genel olarak düşünürseniz kimler bu sektörde başarılı olabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir?
Bu meslekte olması gereken en temel özellik kesinlikle sabır. Aynı zamanda empati kurabilmek, doğru iletişim becerisi, hijyen kurallarına dikkat etmek, detaylara önem vermek, pozitif enerjiyi aktarabilmek. Aynı zamanda estetik bir bakış açısı da gerektiriyor. Bu işi sadece bir mesleğim olsun, bir işim olsun diye seçmemek gerekiyor. Gerçekten severek yapmak gerekiyor. Üniversitedeyken aynı zamanda insan ruhundan da anlamak gerekiyor. Çünkü üniversitedeyken biz psikoloji dersleri alırdık ve hani o zamanlar ne ilgisi var derdim psikoloji ve güzelliğin.
Psikolojik boyutu da var. Evet.
Şu anda çok iyi anlıyorum. İnsan ruhundan anlamadan kesinlikle bu işi yapmak mümkün değil.
Evet, etkin bir iletişim ve iyi bir dinleyici olmak da önemli değil mi bunda?
Kesinlikle. Evet, tabii ki.
Talep nedir? Çünkü sorunun ne olduğunu anlamak çözmenin yarısıdır.
Hı hı. Hı hı. Kriz anında yönetebilmek gerekiyor.
Kesinlikle o çünkü olabilir, değil mi? Mümkün yani.
Tabii ki olabiliyor.
Ama soğukkanlı olmak.
Yani her türlü müşteriyle karşılaşabiliyoruz.
Doğru.
O yüzden empati kurabilmek önemli. Onun psikolojisinden, ruhundan anlayabilmek önemli.
Hı hı.
Ona dokunabilmek önemli.
Kesinlikle. Yani bu etkin iletişim sayesinde iyi bir komünikasyon sağlanıyor ve bu kişiler artık size bir güven de duyuyorlar, değil mi?
Evet.
Yani bu güveni tesis etmek önemli.
Kesinlikle bizim sektörde güven zaten çok önemli. Bir kere o güveni sağladığınız zaman muhakkak ikinciye, üçüncüye geliyor.
Hı hı.
Hatta başka müşteriler de kendisiyle birlikte getirebiliyor.
Kesinlikle. Yani tavsiye edilen biri olmak çok güzel bir şey.
Kesinlikle öyle.
Dilek Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna yaklaştık.
Teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız veya bir tavsiyeniz var mı?
Evet, kendinize mutlaka zaman ayırın ve bakımlarınızı ihmal etmeyin. Unutmayalım ki güzellik sadece dış görünüş değil, aynı zamanda içten gelen bir ışıktır. Asla parlamaktan çekinmeyin ve kendinize güzel bakın.
Şahane bir mesajdı. Bu bir yaşam felsefesi olmalı.
Teşekkür ederim. Aynen öyle.
Değil mi? O kadar güzel bir şey ki bu.
Kesinlikle. Hı hı.
İnsanın kendisine duyduğu saygı ve sevgiyi de ifade ediyor aynı zamanda. Değil mi?
Kesinlikle.
Bu şekilde özgüven yükseliyor. Daha mutlu bir insan oluyorsunuz. Çevrenize de daha faydalı oluyorsunuz ve o enerji yayılıyor etrafa.
Evet, zaten enerji meselesi güzellik biraz da. İçten gelen o enerjiyi biz elimizden geldiğince dışarıya yansıtmaya çalışıyoruz.
Harikasınız. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Rica ederiz. Mersi.
Bugünkü konuğumuz güzellik ve saç bakım eğitmeni Dilek Ermin idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.